Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E devlet üzerinden askerlik tecil bozma, tecil bozdurma işlemlerinin nasıl yapılabileceğini sizlere aktarmaya çalışacağız. Tecil bozdurmak için askerlik şubesine gitmeye gerek bulunmuyor. Bireyler E devlet şifreliyle askerlik sistemine giriş yapabilir ve kolayca tecil bozdurma işlemlerini gerçekleştirebilir. Asal yoklama araması yaptırılarak E devlet üzerinden tecil bozdurma işlemlerini tek tıkla yapabilirsiniz. Yapacağınız işlem asal yoklama seçeneğini tıklıyorsunuz. Asal yoklama araması yapıyorsunuz E devlette. Bu aramayı yaptığınız takdirde tecil bozma bölümüne gelip buradan tecil bozma ile ilgili tüm işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilir. Askerlik tecil bozma, tecil e, işlemlerini nasıl yapacağınızı sizlere aktardık. Bunun için E devlet şifrenizle elektronik imza, mobil imza gibi seçeneklerden biriyle giriş yapmalı. Ardından askerlik tecil bozma seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Yani asal yoklamanın altında bu bulunmakta. Bu işlemleri buradan yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.